Arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuz sizlerle birlikte gene Human Fall Flat oynuyoruz. Ve karakterimi yaptım. Karakterim Brawl Stars'daki Chester'a benzetmeye çalıştım. Olabildiğince benzedi bence. Ve şu an bölüm seçme kısmı varmış. Bölüm seçtim. Yani <coughs> bu yüzden bugün bölümü geçmek yok. Bölümü geçmeyeceğim. Böyle eğleneceğim direkt. Bugün bölüm seçmek yok. Ay, seçmek yok diyorum. Bölüm geçmek yok. Aa, kırılmış mı? Bir tane. Heh, gel bakayım. Evet, kilidi de açtım. Ama ben şu kapıyı tam açtım. Çünkü dar alanı pek sevmem. Evet, kaleme hoş geldiniz. 10 numara 5 yıldız bir kalem var. Sese gelden izlemiştim. Burada demiri bükeceğiz. Şöyle. Şöyle biraz indirsem. Şöyle biraz kalk. Normal bir şekilde demirin o arasına sokacağım ve evet, demiri büktüm. Çok da zor değildi. Kendimi fırlatmakla uğraşmayacağım. Ya da uğraşacağım. Ya yok ya. Orayı açabilirim diye düşünüyorum. <coughs> Kolaya kaçtım. Bir tek bu seferlik. Bu seferlik mi?
Birkaç kere daha kolay. Levye mi bu? İlk kişilik oynasaydım belki daha kolay olabilirdi. <coughs> Taş fırlatmayacağım. Direkt kendimi fırlatayım. Nasıl fırlatıyorduk be? Ha, böyle döndürüyorduk. Ha yok, bunu yere ayarlıyorum. Unutmuşum be. Kendimi bir şuraya sokabilirsem. Ben nasıl fırlatayım kendimi? Nasıl yapacağım? Ya ne yapıyorum? Biraz öne gel. Heh. Evet. Ya, binebilirsem şuna çok iyi olacak. Evet, bindim.
Of. Bura çok sıkıntı. Kendim düşeceğim aşağıya. Öf. Ya neyse, ben bölüm geçmek yok demiştim. Sadece eğlenelim. <clears throat> Kalede biraz gezelim. Buraya da onlar ne be? Bu taşı buraya koyacağım ve buraya koyacağım ve öf, ama neyse, taş maş koymayacağım. Şöyle. Öf. Şöyle ilk önce ya ben o kaleye gitmek istiyorum ya. Nasıl çıkacağım? Heh, geldim. O. <coughs> Ya çıkamıyorum. Yo. Öf. Ya neyse, bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye. Bunu yapmadan videoyu kapatmam. Geronimo. Kafamı vurdum. Bye bye.